Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem, bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Hemen öne geçeyim. Şimdi ilk önce nesnemizi belirleyelim. Yaşı kafadan atacağım, aslında bu kadar yaşında değilim. Şimdi ne alsam? Fare. Çünkü bir karakter bile değil. Ne erkeği lan? Ya gerçek de karakter değil. Hmm, herhalde. Hayır. Var. Hayır yok. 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 İki gözü var mı? Hayır. Hayır. Dört harfli. Dört harfli evet. A harfi iki tane mi? Fare. Hayır. Ördek. Hayır. Hayır. La bu ne? Ve T harfi geçiyor mu? Hayır. Y. Yok. Teknolojiyle ilgili mi? Evet. Sudan zarar görüyor mu? Evet. İsmi tek heceli mi? Fare. Hayır. Apple'la ilgisi var mı? Yani Apple mouse'lar da var. Herhalde. Şey. Yok. Karakterin futbolcu mu? Bak ne karakteri? Yani evet. Hayır. Evet. Of, oha nasıl bildi lan? Niye fare yok? <laughs> Tamam. Bir tane daha bilelim. Ee, bu sefer de ne olsun? Ee, kalem olsun. Müslüman bir kalem. <laughs> Saç var mı? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Adında E harfi var mı? Kalem. Var. İki gözü var. Hayır. Filistin için şarkı yaptı mı? Fransız bir modacı mı? Türkiye'ye geldi mi? Uçabiliyor mu? La oğlum bu ne la, bu çok garip şeyler soruyor. Erkek değil. Evet. Kalem yok. Var. Hayır. Hayır. Sudan zarar görmüyor yani. Kalem. Karakterin belediye başkanı mı? Evet, kürsüye oturuyor böyle. Piu. Garip sorular soruyor ya. yetmişlerden zaten. Ne ünlüsü? Oha. Kalem var. Ünlü mü? Hayır. Hayır yok. Var.
Kalem. Yok T harfi. Üniversiteye gitti mi? Hayır. Yelkovan bilemedi. Za za za. Bana ne? Hadi edelim. Karakterinin burnu var mı? Hayır. Adında E harfi var mı? Evet. Teknolojiyle ilgisi var mı? Hayır. Mimarlıkta bir ilgisi var mı? Hayır. Beş harfli mi? Kalem. Evet. Politikayla ilgisi var mı? Hayır. Dünyadan mı? Evet. Bir eşya mı? Evet. Gerçek hayatta var mı? Evet. Kö Bak abi karakteri kör müdür? Sen mi kontrol etmektesin? Evet. Bir canlı mı? Canlı değil. Lan yok. Allah yay kullanıyor mu? Allah kullan kullanmıyor herhalde. Kullanıyor. Benimkinde var. Bak. Herhalde. Birlikte vakit geçirir misin? Yok aman. Açık tenli mi? Metalden mi oluşmakta? Kahverengi mi? Oy. Oy içim bayıldı. Bitkilerle ilgisi var mı? Yok. Gri mi? Hayır. Başarılı biri mi? Kalem başarılı mı lan? İsmi uzun mu? Hayır. Beyaz mı? Olabiliyor ama ben hayır diyeyim. Kahve. Ha bu diyelim. O zaman şimdi şey bilelim. Ee, kulaklık. Evet kulaklık. Erkek mi? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Bir eşya mı? Evet. Evet var. Kulaklık. Yok. Kulaklık var. Hayır. Kitap karakteri değil. Anne çalışması ya. İnsan bile değil. Kulaklıkta yer yok. Kulaklık. Hayır. Beş harfli değil. Karakterin çocuklar duymasında oynadım. Tekno evet, teknolojiyle ilgisi var. Kulaklık. Kulaklık. Yoksa bir diziden mi? Hayır. Kulaklık. Kulaklık. E yok. Robotik parçaları var mı? Var. Evet var. Elektrikle ilgisi var mı? Var. Yiyecek ile bağlantısı var mı? Hayır. Yok. İyi yok. Şişman mı? Hayır. Yeteneği ısıyla alakası var mı? Yok. Sekiz harfli mi?
Kulaklık. Hayır. Yedi harfli. Bilemedim. Garip sesler çıkarıyor mu? Evet. yirmi beş yaşından küçük mü? Kumanda bilemedim. Neyse arkadaşlar. Akinator'da böyle bir oyun. Yani ben de ona bakmak için girdim. Garipmiş. Ya bakayım bakayım neler saklanmış. L G G iki. Yuh be. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Dur şuraya kulaklık yapayım. Kulaklık. Yay. Buydu. Ya seni mağlup ederim böyle. Adam olacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.